Bismillahirrahmanirrahim. Nahiv kitabımızın ikinci konusunun inşallah tedribat alıştırmalar videosuyla tekrar birlikteyiz. El-evvelu birinci alıştırma. Ayyin fi ma ye'ti el ismel mebniye ve nev'ahu. Şimdi bize verilen bu altı çizili isimlerin mebni olanlarını göstereceğiz ve bunun mebni ise hangi çeşitten, hangi türden olduğunu da söyleyeceğiz. İlk olarak Allahu Teala, Allahu Teala şöyle dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yukezzibu biddin. Dini yalanlayan kimseyi gördün mü? Fezâlikellezî yed'u'l yetim. İşte o yetimi itip kakandır. Ve lâ yehuddu alâ ta'amil miskin. Miskini doyurmaya teşvik etmeyendir. Feveylun lil musallin. Namaz kılanların vay haline. Ellezîne, onlar öyle kimseler ki hum an salatihim sâhûn. Onlar namazlarını ciddiye almazlar. Ellezîne hum yurâûne. Onlar namazlarında gösteriş yaparlar. Ve yemne'ûnel mâ'ûn. Ve ufacık bir iyiliği dahi ne yaparlar? Yemne'ûne, engel olurlar, engellerler. Maun suresinde bize söylenen yer, bakın şuradaki ellezî ismi. Ellezî Arapçada ismi mevsuldür. Mebni bir isimdir ve mebni isimlerin ismi mevsul olanına örnektir. B bölümünde Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle dedi. Men yuridillahu bihi hayran, yani Allah kimin için bir hayır isterse yufakkihu fiddini, onu dinde fakih kılar hadisi şerifi. Burada da şuradaki men altı çizili değil ama ben buradaki menin olduğunu düşünüyorum. Çünkü başka burada mebni olarak bir şuradaki zamir var. Şuradaki zamir var. E, isim olarak mebni olarak. Bir de şuradaki men var. Bu men de yine tıpkı ellezi gibi ismi mevsullerden Arapçada. Bu yüzden de nedir? Mebni isimlerden bir tanesidir. Buradaki men ismi mevsulü Arapçada. Geldik ikinci alıştırmamıza. Ethani, ikinci alıştırma. Ekmil, tamamla. Kulle cümletin mimma ye'ti. Gelen cümlelerin hepsini tamamla. Ne ile? Bi ismil işaretil münasip. Uygun ismu işarelerle, yani hâze, hâzihi, hâzâni, hâulâi gibi uygun ismu işarelerle cümlelerimizi tamamlayacağız. Bu arada ismu işareler de yine mebni olan isimlerdendir Arapçada. Bakalım.
Gara'atu okudum el mecelleteyni iki dergiyi. Gara'atu hâteynil mecelleteyni hâtani hâteyni olacak. Gara'atu hâteyni el mecelleteyni bu iki dergiyi okudum olacak. Ulemâ'u alimler hadaru geldiler min biladil arabiyeti Arap ülkelerinden geldiler. Haulâi ulemâ'u bunlar Arap ülkelerinden gelen alimlerdir olacak. Buraya getireceğimiz haulâi müpteda, ulemâ'u da onun haberi olacak. Uridu istiyorum en eşteriye satın almayı ihdes seyyareteyni iki arabadan birini ihdes seyyareteyni hateyni. Evet, buraya da yine hateyni getireceğiz. El haberu hâzel haberu yani bu haber evlâ bil izâ'a yani yaymak için öncelikli olandır. Buraya da hâzâ ismi işareti getirilecek. Vesailul intikal bunlar ulaşım araçlarıdır diyeceğiz. Buraya hâzihi gelecek. Hâzihi vesailul intikali. İşteraytu satın aldım. Hâzihil mistarete bu cetveli satın aldım. Min hâzihil mektebi. Yani bu bu e, bu kırtasiyeden bu cetveli satın aldım. Bir daha yapalım. İşteraytu hâzihil mistarete min hâzihil mektebeti. Hâzâni bu ikisi talibâni min İspanya. İspanya'dan iki öğrencilerdir. Buraya da hâzâni talibâni olacak. La yetecavezu sirruhunne kalbehunne. Yani onların sırları onların kalplerine etkilemez. Yani böyle kimselerdir bunlar. Buraya da yine haulâi gelecek. Haulâi bu bayanlar sırları kalplerini etkilemeyen bayanlardır olacak. Buraya ne yapalım? Haulâi'yi getirelim. Nemâzicun lil irab. İrab için örnekler bölümündeyiz. Bakalım. Huve o ile ifşaihi yani onu yayma hususunda esra'u en hızlı olandır. Burada huve cümlemizin müptedası olacak sayın hocalarım. Huve cümlemizin müptedası ve damir zamirdir. Fetaha üzere mebni bir zamirdir ve fi mahalli reftir. Neden? Müpteda olduğundan dolayı. İle harfi cerimiz var. Yine burada ila harfi cerimiz sükun üzere mebni. Buraya mebnun ale sükunu biz ekleyebiliriz. İfşaihi de ifşai bölümü iladan dolayı mecrurdur. Mecrurun bir ila, iladan dolayı mecrurdur ve onun mecrurluk alameti kesredir. Zaten baktığımızda bakın şurası ifsa, ifşai kesreyle bitmiş durumda. İfşai aynı zamanda muzaftır.
İfşai aynı zamanda muzaftır. Şu sonuna bitişen hi zamiri vel hâ'u yani he zamiri mudafun iley, muzafun ileydir ve zamirdir. Ne üzere mebni? Kesre üzere mebni ama burada fi mahalli cerdir. Neden? Muzafun iley olduğundan dolayı. Şimdi huve müptedası demiştik. Bunun haberi en sonda bakın esra'u geldi. Esra'u haberul mübtedei, müptedanın haberidir ve damme ile merfudur. Haberul mübtedei merfuun biddamme irabını yapacağız. Buradaki esra'u kelimesiyle alakalı sayın hocam. Şimdi bir başka örnek. İnnellezî yufşi sirrahu, yani muhakkak ki sırrını ifşa eden kimse yazlimu nefsehu, nefsine zulüm eder. Şimdi kitabımızın bize burada irab örnekleri vermesinin sebebi şu. Mesela az önce az önce burada damme üzere mebni, e, fetha üzere mebni olan bir zamir müpteda geldi bakın. Biz ona ne dedik? Fi mahalli ref. Çünkü bu Arapçadaki mebni isimlerdendi. Şimdi okuduğumuz örnekte de bakın ellezî ismi mevsulü yine mebni bir isim. İnnenin ismi olarak gelmiş. Biz ona fi mahalli nasb diyeceğiz. Hemen bakalım. Buradaki ellezî ismu inne, innenin ismidir ve o bir ismi mevsuldür. Nasıl bir ismi mevsul? Mebni, sükun üzere mebni bir ismi mevsuldür ve fi mahalli nasb'tır. Neden? İnnenin ismi olduğundan dolayı. Şimdi burada kitabımız, yani kitabımızda gördüğünüz üzere uzun bir cümle var ama sadece ellezî'nin irabı burada yazıyor. Çünkü biz şu an için sadece ellezî'nin irabını öğrenmiş durumdayız. İsmi mevsul olduğu için, mebni olduğu için bunun irabını biliyoruz. Burada da bir numaralı dipnotumuz var bakın. Burada diyor ki öğretmen buradaki cümlenin tamamını irab etmez. Çünkü cümlenin bazı ögelerini öğrenci henüz onları nasıl irab edeceğini öğrenmedi. Ve seyeti kullu zâlike tedricen ve böyle nasıl diyelim aşama aşama diyor ki bunların hepsinin irabı zamanla gelecek. O yüzden biz de burada kitabımızın ne yapalım? Metoduna uygun kalalım. Bir diğer örneğimiz men yufşi sirrahu, kim sırrını ifşa ederse yasir abden li gayrihi, kendisinden başkasına ne olur? Kul olur. Buradaki men sayın hocalarım, buradaki men ismu şartin şart ismi ve bizim müptedamız. Bu arada buraya müptedeun yerine münbtedeun yazılmış. Şu nunu silelim. Burası müptedeun olacak. Müptedadır ve mebnidir sükun üzere. Ama müpteda olmasından dolayı biz ona ne diyeceğiz? Fi mahalli ref diyeceğiz burada sayın hocalarım. Neden? Çünkü müpteda olarak geldiğinden dolayı.
Şimdi gelelim üçüncü alıştırmamıza. Es-salisu, üçüncü alıştırma. Ekmil, tamamla. Kulle cümletin mimma ye'ti, gelen bütün cümleleri tamamla. Bir ismin mevsulin münasibin, uygun ismi mevsullerle, yani ellezi, elleti, ellevati gibi e, uygun ismi mevsullerle burayı ne yapacağız? Tamamlayacağız. Bakalım. Ellezani, elletani gibi bakalım. Harece çıktı. Harece ellezi, öyle bir kimse çıktı ki dehalel musteşfa emsi, yani dün hastaneye giren kişi çıktı. Buraya harece ellezi dehale de olur. Harece men de olur sayın hocalar. Yani ismi mevsulden isterseniz ellezi'yi, isterseniz de men ismi mevsulünü burada kullanmamız mümkün. Fâze başardı. Hafiza el Kur'ane kullehu. Kur'an'ın tamamını ezberleyen iki kişi bakın. Hafiza iki kişi. Buraya ne gelecek? Ellezi ellezani. Fâze ellezani hafiza olacak. Buraya ellezani getirelim. Şe'at yayıldı. El hutbeti hutbe. Elleti öyle bir hutbe ki elkâhel hatibu beynen nas. Yani insanların arasına hatibin, hatibin attığı, nakşettiği hutbe yayıldı. Buraya elleti getirilecek. Eşşari'ani iki şair. Ellezani öyle iki şair ki fissuki çarşıdaki iki şair. Edyekum e, bu arada bu şair değil cadde sayın hocam. Özür dilerim. Eşşari'u cadde. Eşşari'ani iki cadde. Eşşari'ani lezani öyle iki cadde ki fissuki çarşıdaki iki cadde edyaku daha dardır mineşşari'il ami ana caddeden daha dardır. Buraya ellezani getirilecek. Yufşune sirrahum sırlarını ifşa edenler, yani ellezine ellezine yufşune sirrahum sırlarını ifşa edenler yasiru oluyor kullu vahidin minhum onlardan her birisi abden li gayrihi kendisinden başkasına köle oluyor. Teharrecne mezun oldular. Yine buraya ellati ya da ellevati, yani ellezine erkekler için, ellevati bayanlar için. Ellevati öyle kimseler ki teharrecne mezun oldular fi kulliyeti tıbbi. Tıp fakültesinden mezun olanlar sirne oldular. Tabibatin mahiratin hünerli doktorlar, hünerli bayan doktorlar oldular. Buraya da ellevati ne yapılacak? Getirilecek.
Geldik dördüncü alıştırmamıza. Er-rabi'u dördüncü alıştırma. Ekmil tamamla. Kulle cümletin mimma ye'ti. Bu gelen cümlelerin hepsini tamamlayacağız. Bir damirin münasibin uygun zamirlerle tamamlayacağız. Bakalım. Huve o mühendisun kehribaiyun elektrik mühendisidir. Huve mühendisun olacak. Yahfezune sirra sırrı muhafaza ediyorlar. Hum yani. Hum yahfizune sirra onlar sırrı muhafaza ediyorlar. Ve ya'lemune ve biliyorlar enne ifşa'ehu o sırrı ifşa etmek yedurruhum onlara zarar verir. Hem buraya hum hem de buraya hum getirilecek. La tuflitu min lisaniha yani hiye o öyle bir kimsedir ki la tuflitu min lisaniha onun dilinden çıkmaz kelimetun kabihatun kötü bir kelime. Buraya hiye getirilecek. Kerimatun hunne hunne o bayanlar kerimatun cömertlerdir. Hunne kerimatun olacak. Kâne idi calisine yani oturuyorlar erkekler. Kim bunlar? Kâne idi hum onlar, hum onlar idiler, calisine oturuyorlardı. Burada cemi müzekker salim y ile gelmiş. Çünkü kânenin haberi. Kâne hum calisine fil beyti. Onlar evde oturuyorlardı. Ne zaman? Hineme nesaha. Hineme nesahahum ammuhum. Amcaları onlara nasihat ettiğinde nesahahum ammuhum olacak. İnne hinne tiflani müeddebani. Yani siz ikiniz edepli çocuklarsınız demek istersek ya da o ikisi edepli çocuklardır demek istersek buraya hüma getirilebilir. İnne huma tiflani müeddebani olabilir. Evet sayın hocalarım, buraya ne yapacağız? Huma'yı ya da isterseniz entuma'yı getirelim. Siz ikiniz edepli çocuklarsınız. İkisi de olur. İsterseniz huma, isterseniz de entuma buraya ne yapılabilir? Getirilebilir. El hamisu beşinci alıştırma. Ekmil kulle cümletin mimma ye'ti. Gelen cümlelerin hepsini tamamlayacağız. Ne ile? Bi ismi istifhamin münasibin. Uygun soru isimleriyle tamamlayacağız. Bakalım. Semi'an nasihate. Nasihati dinledi. Mesela dinledi mi? Hel. Hel semi'an nasihate. Nasihati dinledi mi? Olabilir. Nesaha el bai'u el müşteriye. Satıcı müşteriye nasihat etti. Ne nasihat etti? Bimâze ya da mâ nesaha. Mâ nesahal bai'u el müşteri. Satıcı müşteriye ne nasihat etti?
Yeşi'u es-sirru, sır yayılıyor. Hel yeşi'u sırru ya da istersek burada hel, istersek de hemze kullanabiliriz. E yeşi'u sirru ya da hel yeşi'u sirru, sır yayılıyor mu? Nakdi geçiriyoruz. Vaktel utletil usbu'iyye. Hafta sonu tatilini, hafta sonu tatili zamanını geçiriyoruz. Yani nerede geçiriyoruz? Mesela eyne nakdi. Nerede geçiriyoruz? Eyne nakdi vaktel utletil usbu'iyyeti olacak. Tuhibbu minel fevakihi. Meyvelerden seviyorsun. Yani eyyu diyelim. Eyyu tuhibbu. Yani hangisini seviyorsun? Eyyu tuhibbu minel fevakihi. Meyvelerden hangisini seviyorsun şeklinde burada e, eyyu'yu aslında ne yapabiliriz? Kullanabiliyoruz. Es-sadisu altıncı alıştırma. E'rib ma tahtehu hattun fi ma ye'ti. Yani bu gelenlerin içerisinde altı çizili olan kelimeyi irab edeceğiz. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Men amile salihan feli nefsihi. Yani kim iyi bir amel yaparsa bunu kendisi için yapar. Buradaki men ismi mevsul meni ve e, bizim failimiz. Aslında burası amile men salihan ama ayeti kerimede men başa getirilmiş. O yüzden buradaki men ne olacak? İsmi mevsul ve fail fi mahalli ref olacak. İnne enzelnahu Kur'anen Arabiyyen. Şüphesiz ki biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Burada inne, sayın hocalarım, aslında innene bu. <clears throat> Aslında innene ama inna şeklinde yazılıyor. Burada inne var ve innenin ismi bir na zamiri. Ona fi mahalli nasb diyeceğiz. Enzelne fiil mazi sükun üzere mebni. Buradaki ne fail fi mahalli ref olacak. Hu da burada mef'ulü bi. O da fi mahalli nasb olacak. Ve men ehsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan. Yani Allah'a davet hususunda iyi bir söz söyleyenden ve salih amel işleyenden kim daha iyi olabilir? Burada ve men ehsenu, men yine ismu işare, yani men ismi mevsul, özür diliyorum. Men ismi mevsul ve burada müpteda fi mahalli ref. Ehsenu da onun haberi, o da yine damme ile merfu olacak. İnnellezîne âmenû, muhakkak ki iman edenler ve salih amel işleyenler ve ekamus salate ve namazı kılanlar ve etuz zekate ve zekatı verenler, lehum onlar için ecruhum onların ecirleri yani mükafatları inde rabbihim Rableri katındadır. Burada inne İnne ve kardeşlerinden yani harfun müşebbehe bil fiil Arapçada feta üzere mebni. Ellezine burada innenin ismi ve feta üzere mebni fi mahalli nasb olacak. Amenu da burada fiili mazi ve damme üzere mebni. Şuradaki cemaat vavı zamirdir ve mebnidir ve amenunun failidir. Ona da fi mahalli ref diyeceğiz. Es-sabi'u yedinci alıştırma. Kâle şairu, şair dedi ki temutu temutu me'al mer'i hacatuhu ve tebqa lehu hacetun ma bakiye. Yani temutu kişilikle beraber ölürsün hacatuhu. Yani kişi ihtiyaçları ile beraber ölür ve tebqa lehu hacetun ma bakiye ve onun e, nasıl diyelim e, kalan bir ihtiyacı kalmaya devam eder. E'arib ma tahtehu hattun, altı çizili olanı irab edeceğiz. Burada hacatuhu, hacatu fail gibi görünüyor. Yani temutunun faili gibi görünüyor. O yüzden hacatu fail ve damme ile merfu. Aynı zamanda muzaf. Hu muzafın ile burada bir zamir fi mahalli cer olacak. Damme üzere mebni. Vav atıf harfi feta üzere mebni. Tebka fiili mazi. Sonundaki elifin üzerinde takdiri damme ile merfu. Lam harfi ceri ve hu zamiri var. Lam mebni, hu zamiri de yine fi mahalli cer olacak harfi cer olduğu için. Hacetun da burada yine tebkanın faili olacak sayın hocalarım. Ona da damme ile merfu diyelim. Evet, böylelikle ikinci konumuzun da tedribat bölümünü çekmiş olduk. İnşallah üçüncü konu başlığımızda Süleyman aleyhisselam ve Bilkis, Belkıs ve Süleyman aleyhisselam konusunda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum sayın hocam.